A ve B, E örnek uzayının iki alt uzayı olmak üzere olduğuna göre P A birleşim B kaçtır? P A birleşim B'nin P A artı P B eksi P A kesişim B'ye eşit olduğunu biliyoruz. A veya B olayının gerçekleşmiş olma olasılığı, A olayının gerçekleşme olasılığı artı B olayının gerçekleşme olasılığı eksi A ve B olaylarının birlikte gerçekleşme olasılığı olarak ifade edebiliriz. Genel olarak buradaki birleşim işaretini veya bağlacı olarak, kesişim işaretini de ve bağlacı olarak okuyabiliriz. P A bir bölü üç artı P B bir bölü dört ve P A kesim B de bir bölü on iki olarak verildiğine göre payda eşitlediğimizde dört artı üç yedi eksi bir altı olur. Böylece altı bölü on ikiden P A birleşim B'yi bir bölü iki olarak elde ederiz.